Arkadaşlar, bugün gene 101 Okey Plus'la hediye çip vereceğiz. Öncelikle videoya geçmeden önce hala kanalıma abone değilseniz arkadaşlar, kanalıma abone olarak hem bana destek olabilirsiniz hem bu serinin devamı gelir arkadaşlar. Şu anda 437 abonedeyiz. 500 abonede tekrardan bir çekiliş yapacağım. O zaman hadi şimdi videoya geçelim. Öncelikle bağlantımız elimizde. Şöyle yapıştıralım bağlantımızı. Buradan da alalım. Şöyle bir dakika. Misafire gireceğim. Misafirde daha almadım. Şöyle bir şey. Bir saniye, tekrardan girmemiz lazım. Linki açıklama kısmında bulabilirsiniz arkadaşlar. Hemen şöyle paramızı da alalım. Gördüğünüz gibi 286 binimiz oldu. Bu misafir girişimdeki tüm parayı vereceğim arkadaşlar. Bir kişiye onun için yapmanız gereken tek bir şey var arkadaşlar. Hemen şöyle kanalıma giriyorum. Gördüğünüz gibi şuradan bu grader videosu var. Caterpillar 14M grader. Bununla 30 yorum gelmesi lazım arkadaşlar. Daha 19 yorumdayız. Gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. 30 yorum olduğu an direkt bir kişiye, içinizden bir kişiye toplamda tam tamına 280 binin üstünde çip vereceğim. Siz yorum atana kadar büyük ihtimal ben onu 300 bin yaparım. Tamı tamına 300 bin çip vereceğim arkadaşlar. Sadece bu videoya hem like atıp kanalıma abone olup ve yorum atmanız gerekli. İçinizden en iyi yorum atan bir kişiye tam tamına 300 bine yakın para vereceğim arkadaşlar. Yeni videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.